Hakkında bilgi alabilir miyiz sizden?
Tabii. Serm & Barr Karavan. Avrupa standartlarında çekme karavan üretiyoruz biz. Merkezimiz İstanbul'da. 9 ayrı modelimiz var. Farklı layoutlarda. Buradan görebilirsiniz.
Ama buraya hepsini getiremiyorlar.
Tabii Ankara Fuarı'na ilk katılışımız.
Evet, ilk defa görüyorum.
Evet, Ankara önemli bir lokasyon bizim için. Onun için katıldık. Ürünlerimiz Avrupa standartlarında komponentlerden oluşuyor. Şasi, kablolama sistemi, gaz sistemi, ısıtma sistemi. Bunların tamamı Avrupa standartlarındadır. Belli bölgelere, fuarlara katılarak yerli müşterilerimize de bunu ulaştırmayı düşünüyoruz.
Peki fiyatlar hakkında bilgi alalım bu 3 karavan modeli için.
Efendim şöyle 3 karavan için fuarın ilk gününe özel güzel bir kampanyamız var. Zaten astık onları da. Oradan güzel bir kampanya yaptık.
Şöyle göstereyim. Euro olarak satıyorlar.
Tabii ilk gün alanlar için. Tabii.
3-4 gün geçer değil mi? İlk gün mü?
Evet, bu ilk gün için geçerli fiyatlar. Yarın da bir indirim olacak ama bu kadar olmayacak.
28.000 20 21.000 euro.
Biraz daha.
Ne kadar yapıyor 21.000 euro?
Evet. 724 bine geliyor mesela bu.
Güzel.
Onda da farklı bir 620'de de farklı bir şeyimiz var tabii.
Hemen onu da gösterelim şöyle.
Fiyatımız var. Tabii buyurun buyurun efendim.
Sizin bayağı bir geniş galiba en kısmı değil mi?
Bu 6 metrelik, evet, ada yataklı modelimiz.
Bakın bu da 34.000'den 26.250'ye düşmüş. İlk gün için bu da.
Bu ilk gün için zaten yazıyor burada.
Ben merak ettim. Şu karavanın içine bir dalacağım hemen.
Buyurun buyurun.
Of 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 of. Bayağı bir genişmiş bu ya. Değil mi? Eni bayağı bir geniş arkadaşlar. Şaşırtıcı derecede geniş. Cam var burada. Burada bir cam. Bir tane de burada cam var. Mutfak şahane güzel yapmışlar. Gerçekten ev ortamını hissettiriyor. Televizyon var burada. Zaten standart, bunu anlatmamıza gerek yok. Bir tarafta kıyafetleri koyuyorsunuz. Bir tarafta duş alıyorsunuz. Oo, yatak kısmı gayet güzel.
Ada yatak.
Açılıyor, katlanıyor. Daha ne olsun? Bakın burada sunroof da var. Güzel dizayn edilmiş. En büyük bu mu?
Evet, ürettiğimiz en büyük model bu.
Fiyat da güzel.
<laughs> Aslında şöyle Avrupa'daki rakiplere göre hemen hemen neredeyse yarı fiyatlarına bunlar.
<laughs> İşçilik fiyatından dolayı değil mi?
Hem işçilik hem de biz yani piyasaya yerli müşterilerimize bunu daha ucuza, daha güzel fiyatlara vermek istiyoruz.
Fiyatlardan.
Tabii tabii.
Deneyimli yaşatmak için. Yurt dışına satışınız var mı? İhracatınız var mı?
Tabii tabii ihracatımız oluyor belli ülkelere.
Güzel. Hemen ilerliyoruz. Diğer modelde gösteririm arkadaşlar.
Tabii buyurun efendim. Buyurun efendim.
Tabi bunlar opsiyonel. Hepsi olacak diye bir şey yok. Bakın burada donanım listesi burada.
Standart donanımlarında ama çoğu şey var zaten. Isıtma sisteminiz, kaset, aynen.
Yani olması gerekiyor onlar zaten.
Fren sisteminiz, her şeyiniz var.
E-bar 450.
Bu da 450 modellerimizden biraz daha küçük modelimiz.
Bu en uygun fiyatlı olanı 17.250 olarak geçiyor.
Evet, şu an fuarda aynen.
Bu da küçük boy. Bu en büyük avantajları bence bu tür karavanların arkadaşlar. Hem eni çok geniş hem de tavan yüksekliği bayağı yüksek değil mi?
Evet evet.
Öyle bir avantajı var. Bakın buraya güzel bir yatak yapmışlar.
2 metre.
Burası güzel.
Sabit yatağınız var burada.
Yani anne baba ikisi buradaysa çocuklar da şurada yatabilecekti.
Burada
Al güzel. Banyosu da burada. Daha ne olsun? Abi güzel dizayn etmişsiniz bunu.
evet.
Yo yo, fena değil. Gayet güzel.
Mutfağınız burada.
Mutfak da burada.
Burada 85 litre tezgah altı buzdolabınız var.
Mini bir buzdolabı var. Daha ne olsun.
Ivır zıvırları şuraya koyuyorsunuz.
Tabii çekmeceleriniz vesaire kullanılabilir.
Zaten yol esnasında hepsini dolduruyorsunuz. Bir şey kalmıyor zaten geriye, değil mi?
Evet.
Burada da bir tane daha yatak var. Bu da bakın çocuk düşmesin diye <laughs> yapmışlar.
O küçük çocuk yatağı. Çocuk yatağı o. Çocuk yatağı. Avrupa standartlarında bir filedir o.
Bir de buraya yatak yapılabiliyor.
Tabii burada yatağa dönüşebiliyor.
Ve arka tarafta cam da var.
Tabii pencereniz de var.
Yani siz paranızı cebinize koyacaksınız. Hangi karavan alacağınıza karar vermek için fuarda dolanacaksınız.
Evet, modele karar verip. <laughs> Evet.
Esprisi bu galiba. Teşekkür ederiz. Renk katmışsınız fuara.
Biz çok teşekkür ederiz.
Evet, firmanın ismini bir kez daha söyleyelim.
Sen var.
Serm Barr Karavan olarak geçiyor.
Burada da yazıyor.
Bakın şurada da var logosu. Instagram'dan da sorabilirsiniz arkadaşlara diyoruz.
Tabii ki, tabii ki.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Sağ